Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyi olduğunuzu ve sağlıklı olduğunuzu umuyorum. Ben Suzan Mutlu, kadınlarla çalışan bir yaşam koçuyum ve yarın bir aylık bir grup çalışması başlatıyoruz. Sendeki Büyünün Kilidini Aç isimli bir çalışma. Bu maratonda bizim çalışacağımız konu kadın cinselliği ve dişilik. Ve neden bu çalışma önemli? Bunu anlatmak istiyorum kısaca bu videoda. Bizim ikinci çakra bölgesinde blokajlarımız olduğu zaman bunun bedelini biz sayısız problemle ödüyoruz. Kadın hastalıkları dediğimiz bütün hastalıklar, yumurtalıklar, yumurta kanalları, rahim, vajina, hatta göğüslerde olan bütün hastalıklar bu bölgedeki blokajlarla ilgili. Göğüsler diyorum çünkü ikinci çakra dördüncü çakrayı da etkiliyor. Yaratıcılığımızı ortaya koymak, burada problem yaşıyorsak, gerek çocuğumuzun olmaması, gerek yaptığımız işlerde, gerek günlük hayatımızda o yaratıcı tarafımızı biz ortaya koyamıyorsak, ortaya çıkaramıyorsak bu bölgedeki blokajlarla ilgili. Eğer finansal durumumuzda sıkıntılar varsa ve üstelik sadece kendi bireysel durumumuz da değil, bu çakrada eğer bizim blokajlarımız varsa bizim kendimize para zaten zor gelir. Ayrıca hayatımıza bir erkek girdiyse bu erkeğe de zor gelir. Yani biz maddi durumu çok iyi olan bir erkekle evlenmiş olabiliriz. Eğer bu bölgede bizim blokajlarımız varsa bir süre sonra bu erkek para kaybetmeye başlayacaktır. Çünkü bizimle etkileşim içerisinde ve bizim çakramız bloke. Erkekle ilişkimizde zaten tatmin edici bir cinsel hayatımız ve duygusal yakınlığımız, duygusal açıklık yoksa bir süre sonra üçüncü kişiler türemeye başlar bizim hayatımızda. Ve her birimiz biliyoruz ki bizim psikolojimiz bedenimizle bağlantılı. Bunlar iki tane birbirinden bağımsız şey değiller. Yani burada olan her şey bedenimi etkiliyor. Ve bizim yaşadığımız bütün travmalar bedenimizde bir iz bırakıyorlar. Blokaj oluşturuyorlar. Bu yaşadığımız travmaya göre değişiyor. Gözde olabilir, boğazda olabilir, çenede olabilir, omuzlarda olabilir, bedenin herhangi bir bölgesinde olabilir. Ama ben bu videoda özellikle kalça bölgesindeki, yani ikinci çakra bölgesindeki blokajlardan bahsetmek istiyorum. Kalça bölgesindeki blokajlarımız bize ne getiriyor? Bir, dişiliğimizi, dişil doğamızı, dişil özelliklerimizi, dişil organlarımızı, cinselliğimizi reddetme. İstatistiklere göre yüzde elli ila yetmiş oranında kadın, toplumdan topluma değişiyor, orgazmın ne demek olduğunu hiç bilmiyor. Eşiyle yakınlaşmada zevk hissetmek ne demek hiç bilmiyor. Onlar her yakınlaştıklarında kadın kendi dişil doğasını sonuna kadar kullanmıyor. Yani eşine aktarabileceği gerçek enerjiyi aktaramıyor. Potansiyelinin çok altında bir enerji aktarıyor.
Ve biz bir ilişkide olduğumuzda aramızda erkekle bir enerji alışverişi olur. Önce erkek kadına güvenin, koruyup kollamanın enerjisini verir. Kadın kendini güvende hissedince rahatlar, açılır ve erkeğe zevkin, yaşamdan tat almanın enerjisini verir. Bunu alan erkeğin aklına yeni iş fikirleri gelir. İşini yapmak, hayallerini gerçekleştirmek için daha çok enerjiye sahip olur. Ve böyle üst çakralara doğru enerji alışverişi devam eder. İşte bir kadın blokajları nedeniyle erkeğine ya enerjiyi hiç aktaramaz ya da gerçek potansiyelinin çok çok altında bir enerji aktarabilir. Kadın hislerini bloke ettiği için hayattan alabileceği gerçek tadın çok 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 altında bir tat alır. Hissedebileceği güzellikleri hissedemez. Ve burada sadece cinsellikten bahsetmiyorum. Yediği içtiği şeyden, gezdiği gördüğü yerden, arkadaşlığı, arkadaşıyla yaptığı paylaşımdan, bunların hiçbirinin tadını tam anlamıyla çıkartamaz. Neden çıkartamaz? Çünkü kadının evreni, kadının rahmi blokedir. Sanki rahminin etrafında böyle görünmez bir enerji blokajı vardır. Ve buraya ne dışarıdan enerji gelebilir ne de kadın dışarı enerji yayabilir. Ve bizim enerjimiz aşağıdan yukarı doğru hareket ediyor. Birinci çakradan ikiye, üçe, dörde, beşe gidiyor. Ve bizim eğer daha birinci, ikinci çakrada blokajlarımız varsa diğer çakralara giden enerji miktarı da çok az oluyor. Ben durmayayım, çok çalışayım, başarımın önünde hep bir engel olacak. Durmayayım, kendimi olduğum gibi kabul etmek çok önemli diyeyim. Eşimi olduğu gibi kabul etmeliyim diyeyim. Bunu yapamam ki. Bunu yapacak enerjim yok çünkü. Çünkü enerjiyi daha birinci, ikinci çakra seviyesinde ben bloke ettim. Hangi enerjiyle ben kendimi doğru ifade edeceğim? Hangi enerjiyle ben üçüncü gözümü açacağım, bilge bir insan olacağım? Olan enerjim sadece hayatta kalma düzeyinde veya eh işte dediğim bir hayatı yaşamaya yetiyor. Peki bu blokaja ne neden oluyor? Açıkçası bu blokajlar daha anne karnında bile başlayabiliyor. Soydaki kadınlar eğer bu blokajları taşıyorlarsa bize de aktarıyorlar. Babamız erkek çocuk istedi, biz dişiliğimizi reddetmeye başlarız. Ergenlik döneminde tatsız deneyimler yaşamış olabiliriz. Ve bunlar en en görünen sebepler. Bunun dışında bir sürü sebep olabilir. Bize çocukken herhangi bir konuda yaşatılan utanç, yaşatılan suçluluk hissi hep bu bölgede blokaja neden oluyor. Ve bu blokajların oluşmasında biz kendimiz sorumlu değiliz belki. Ancak güzel bir hayat yaşamak için onları çözmek bizim kendi sorumluluğumuz. Bizim sağlıklı rahmimiz ben sevgi, sevinç, hayattan tat alıyorum mesajı verir. İşte bu mesajı biz bloke ediyoruz.
Tabii ki bizim bütün hayatı sadece zevk ve sefa içerisinde yaşamamız mümkün değil. Ancak bizim hayatı, kendimizi ve etrafımızı severek yaşamamız diye bir durum var. Bir de sevmeyerek yaşayabiliriz. Eğer severek yaşarsak bu bizim e, sevgi hissettiğimiz, tat hissettiğimiz anlar hayatımızda daha çok olurlar. Ve kalça bölgesindeki yaşadığımız bu blokajlar, orgazm olamıyor olmamız genel olarak e, hayattan aldığımız tadı düşürür. Sonra ne oluyor? E, biz <laughs> bu tadı bize yaşatacak bir erkek beklemeye başlıyoruz. Bana duygu ver, e, bana hissettir, beni mutlu et, bana mümkün olmayan her şeyi ver. Gerçekten veremeyeceği şeyler isteriz. Neden veremez? Çünkü bizim blokajımız var. Biz de ona veremeyiz. Diyelim ki sevişiyoruz. Orgazm taklidi yapıyoruz. Gerçekten aramızda bir enerji alışverişi olmuyor ki. Mış gibi yapıyoruz. Hadi erkeğin bilinçli zihnini kandırdık mış gibi yaparak. E ama kendimizi de kandırdık. Gerçekten biz zevk alamadık ki. Alamadık, ona da veremedik. Aramızda gerçek enerji alışverişi olmadı. Ve biz böyle bir seksten sonra sanki yemek yemişiz ama tam doymamış gibi bir hisse kapılırız. Erkek de böyle bir kadınla kendini tam sonuna kadar erkek olarak hissetmiyor. Bir şeylerin hep eksik olduğunu hissediyor. Erkeğin kadından enerji alıp ailesi için, kendisi için faydalı işler yapabilmesi için gerçekten dişil enerjiyle beslenmesine ihtiyaç var. Hissetmediğinde bunu farklı şekillerde telafi etmeye çalışıyor. Agresif oluyor, baskıcı oluyor, başka kadınlara gidiyor. İşte önceki videoda dediğim gibi müstehcen sitelere girmeye başlıyor. Pek çok farklı arayışa giriyor. Ancak bunların hiçbiri onun ihtiyacını tam olarak yerine getiremiyor, gideremiyor. Ta ki gerçekten dişil enerjisi bloke olmayan bir kadınla karşılaşana kadar. Bu kadının rahmi nefes alıyor. Bu kadın hayattan, cinsellikten keyif alıyor. O enerji aktarabiliyor. O kendini, kendi doğasını tanıyor. Ve böyle bir kadının yanında erkek uyuşturucu kullanmış gibi keyif alıyor. Neden? Çünkü hormonlar aktive oluyor. Kadında da erkekte de. Endorfin, dopamin, oksitosin, vazopresin, anandamid.
Bu muhteşem kombinasyon, hormon kombinasyonu istisnasız her bir insanın derin bir keyif ve öfori hissetmesine neden oluyor. Erkekle aramızda bloke olmamış bir enerji alışverişi olduğunda bizim bedenimiz bunları salgılıyor. Araştırın. Bu hormonların ne işe yaradığını gerçekten araştırın. Eğer siz bloke olmamış dişil enerjiye sahipseniz, neden hayatımda biri yok? Acaba beni arayacak mı, aramayacak mı? Beni beğeniyor mu acaba? Başka kadınlara bakıyor mu? Ben ona yetiyor muyum? Benim için neden hiçbir şey yapmak istemiyor? Ve bunun gibi bir sürü soru hayatınızdan çıkıyor. Çıkıyor çünkü bu soruların istisnasız hepsi blokajlardan geliyor. Hormonlar eksik olduğu için biz bunları hissedemiyoruz. Onun yerine zihnimizle sürekli düşüne düşüne cevap arıyoruz, bulamıyoruz da. Ve bu konu çok geniş bir konu. Konuşulacak çok şey var bu konuyla ilgili. Ancak ben bu videoyu burada kesmek istiyorum. Eğer en azından şuraya kadar anlattığım noktalarda kendinizi görüyorsanız, bu blokajların sizde olduğunu hissediyorsanız ve çözüme doğru bir adım atmak isterseniz, bir yerden başlamak isterseniz sizi maratona bekliyorum. Yarın saat on yediye kadar kayıt olabilirsiniz. Açıklamalar kısmında kayıt linkini paylaşıyorum. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler.